İsrail bildiğiniz gibi bugünlerde ne Rusya'nın, ne Çin'in, ne de Müslüman aleminin sözüne, tehditlerine aldırmadan Gazze'deki Hamas'la olan mücadelesine, yani terörle olan mücadelesine devam ediyor. Bunu yapmalarındaki temel sebep kendilerindeki askeri teknolojik üstünlüğün yanında ABD gibi, Avrupa gibi silah ve diğer teknoloji alanlarında, ekonomi alanında son derece üstün olan dünyanın en güçlü yapılarının kendilerini destekliyor oluşudur. Yani adamlar kendilerine güveniyorlar, arkalarındaki güçlere güveniyorlar ve kimsenin lafına sözüne bakmadan terörle olan mücadelelerine devam ediyorlar. Peki ben neden böyle bir girizgah yaptım? Çünkü bugün üzerinde duracak olduğumuz ayet işte tam olarak bu konuyla alakalı. Bahsedeceğimiz ayette ifade edilen gerçeklerle İsrail'in şu anki günümüzdeki pozisyonu son derece çelişkili. Bunu görmüş olacaksınız. İlk önce ayetimizi okuyalım. Daha sonra analizimize geçeceğiz. Ayetimiz Ali İmran suresinin 112. ayeti. Şöyle deniliyor. Allah ve insanların himayesinde olanlar müstesna, Yahudiler nerede olurlarsa olsunlar onlara zillet damgası vurulmuştur. Allah'ın gazabını hak etmişlerdir. Onlara aşağılık damgası vurulmuştur. Bu onların Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri ve haksız yere peygamberleri öldürmelerindendir. Bu isyan etmelerinden, haddi aşmalarındandır. Yani değerli arkadaşlar, burada Cenab-ı Allah diyor ki Yahudiler nerede olurlarsa olsunlar onlar zillet içerisinde olacaklardır. Onlar aşağılanmış bir şekilde olacaklardır. Onlar gazabı hak etmişlerdir. Ancak Allah'ın ve insanların himayesinde olanlar müstesna diyerek burada da bir ayrıntı verilmiş. Peki şimdi şunu sorgulayalım. Günümüzde İsrail zillet içinde mi? Aşağılık bir durumda mı? Hayır, son derece güçlü bir durumda, son derece saygın bir durumda. Dünyanın en büyük güçleri, en elit güçleri, başta ABD olmak üzere İsrail'in yanında, arkasında. Dolayısıyla zillet durumu, aşağılanma durumu, acizlik durumu söz konusu değil. Hal böyle olduğu için Allah'ın buradaki onlar nerede olurlarsa olsunlar zillet, sefalet, rezillik içinde olacaklar ifadesi geçersizdir. Peki Allah ve insanların korudukları müstesna şeklinde bir ayrıntı verildiğine göre ayette, o halde günümüzde İsrail'in Allah tarafından ve onun izin verdiği insanlar tarafından korunduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Şayet bugün İsrail'e kimse bir şey yapamıyorsa, istedikleri gibi at koşturuyorlarsa ve arkalarında çok büyük güçler onları destekliyorsa, bu Allah'ın himayesiyle olmuş oluyor bu ayete göre. Ve onun izin verdiği insanların himayesiyle olmuş oluyor. Tabii ki buradaki bu insanların Müslümanlar olduğunu iddia edenler olacaktır. Çünkü Müslümanların himayesinde yaşayan Yahudiler vardı. Onlar uslu çocuklardır. Onlar bir şey yapmazlar. O yüzden Onlar himaye altında ama diğerleri sapıktır, lanetlidir vesaire diyebilirler. Fakat bunun günümüzde böyle olmadığını biliyoruz. İsrail kendi devletini kurdu. Dolayısıyla Müslümanların himayesinde falan değil. Kendi başına buyruk ve son derece güçlü bir devlet. O halde Allah neden bu devleti koruyor diye adama sormazlar mı? Veya Allah'ın izin verdiği insanlar neden bu devleti koruyor? Allah buna neden göz yumuyor? Ha burada Allah ve insanların himayesinde olanlar müstesna denilerek İsrail'in dışındaki, yani atıyorum Türkiye'deki, Mısır'daki gariban Yahudiler kastediliyorsa, bu Yahudilerin zillet içerisinde aşağılık bir durumda oldukları ifade ediliyorsa bunun kime ne faydası var? Türkiye'de yaşayan, Mısır'da yaşayan vesaire Yahudilerin Müslümanlara bir zararı yok ki. Müslümanlara zararı olduğu iddia edilen Yahudiler İsrail devletini oluşturan ve şu anda Gazze'de operasyon yürüten, terörle mücadele eden Yahudiler. Onların mantalitesine göre Müslümanlara zararlı olan bunlar. Ve bu ayete göre Allah İsrail'i bu Yahudileri korumuş oluyor. Peki bakalım tefsir alimleri bu ayetteki bu hususla alakalı neler söylemişler? Hemen kısaca bir iki tefsir aliminin yorumuna bakacağız. Çok uzatmayacağım. Zaten çoğunluğu benzer şeyler söylüyor biliyorsunuz. Taberi şöyle demiş. Yahudiler yeryüzünde nerede bulunurlarsa bulunsunlar onlara zillet damgası vurulmuştur. O damgadan kurtulamazlar. Allah'ın himayesi ve insanların himayesinde bulunanlar müstesnadır. Diğerleri Allah'ın gazabına uğramışlardır. Bakın uğramışlardır diyor. Ayrıca onlara aşağılık ve miskinlik damgası vurulmuştur. Hem aşağılık hem miskinlik damgası vurulmuştur diyor Taberi. Miskinlik nedir arkadaşlar? Çalışmayan, üşengeç, tembel, yattığı yerden kalkmayan sünepe insanlara miskin denir. Peki İsrail böyle mi? Yahudiler böyle mi? Hayır, Yahudiler dünyanın en çalışkan insanları. Dünyada teknoloji adına, sağlık adına birçok alanda, ticaret alanında en fazla çalışan, en fazla katma değer üreten millettir Yahudiler. Dolayısıyla zaten o yüzden bugün İsrail Orta Doğu'nun göbeğinde olduğu halde bu denli yüksek teknoloji sayesinde ve zamanındaki ticaret, iş ilişkileri, iş adamları vesairelerle yaptığı bağlantılar sebebiyle arkasında olan devletlerin desteğiyle bu kadar güçlü. Miskin olsaydılar, aşağılık olsaydılar, zillet ve sefalet içinde olsaydılar böyle bir durum söz konusu olamazdı. Haliyle ayetteki bu ifadelerin geçerliliği yok. Hepsinin yanlış olduğunu, hatalı olduğunu görmüş oluyoruz. Taberi bunları tekrar ediyor. Bunların zelil, adi ve miskin olmalarının sebebi Allah'ın peygamberlerini öldürmeleridir vesairedir. Ayet-i kerimede geçen Allah'ın himayesinden maksat Allah'ın emriyle Müslümanların kitap ehlinden cizye alarak onlarla zimmilik sözleşmeleri yapmalarıdır. Bakın ben biraz önce Bundan bahsetmiştim. Müslümanlar bu iddiada bulunacaktır dedim fakat bunun tersini de iddia edenler olabilir ama bunun tersini göremiyoruz. Düzünü de göremiyoruz, tersini de göremiyoruz. Çünkü günümüzde ne Müslümanların himayesinde olan Yahudiler var. Yani var da çok çok düşük oranları. Peki bir de Kurtubi'ye bakalım. Bakalım Kurtubi Efendi ayetle alakalı neler söylemiş. Kurtubi şöyle diyor. Nerede bulunurlarsa bulunsunlar, nerede ele geçirilir ve onlarla karşılaşılırsa karşılaşılsın, üzerlerine zillet vurulmuştur ayetiyle kastedilen Yahudilerdir. İfade burada tamam olmaktadır. Bakara suresinde onlara zilletin vurulmasının anlamına dair açıklamalar 61. ayette geçmiştir. Bunlara değindik diyor. Allah'tan bir ahde veya insanların ahdine sığınmış olmaları, yani Allah'ın ve Müslümanların himayesinde olanlar ayeti ise bir önceki ayetten yapılmış munkati bir istisnadır. Yani onlar Allah'tan gelen bir ahde sığınırlar. Yani Müslümanlarla anlaşma yapıp onların himayesinde olanları müstesna kısmına değiniyor. İnsanların ahdinden kasıt ise onlara verdikleri zimmet vesairedir, korumadır. İnsanlarla kastedilen Muhammed ve müminlerdir vesaire, bunlardan bahsediyor. Daha sonra Yüce Allah onları neden cezalandırdığını belirtiyor diyor. Bu Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri ve haksız yere peygamberleri öldürmeleri sebebidir. Daha sonra Yüce Allah kitap ehliyle Muhammed'in ümmeti eşit değildir. Bu şekildeki açıklama İbn Mesud'dan nakledilmiştir. Muhammed'in ümmeti daha üstündür. Yahudiler daha aşağılıktır. O yüzden ayrıca işte yapmış oldukları bazı hareketlerden dolayı onlar zelil, hakir, aciz, adi kılınmıştır. Muhammed ümmeti üstündür manası bu ayetten çıkıyor denilmiş. Görüyoruz kim üstün, kim hakir, kim aciz. Çok net belli oluyor. Yüz ölçümü bizim Konya kadar bile olmayan, belki Konya'nın yarısı kadar olan bir ülkeye Rusya'sı, Çin'i, bütün Orta Doğu ülkeleri, İslam ülkeleri karşı çıkıyor Gazze'deki terörle mücadelelerinden dolayı. Ama ve lakin hiçbirisi engelleyemiyor, hiçbirisi durduramıyor. Yapılan bazı şeyler var. İşte Türkiye geçenler ticareti komple kesti ama bunun bile İsrail'den daha çok bize zararının olacağını biliyoruz. Çünkü İsrail'in ekonomik açıdan herhangi bir problemi yok. Problemi olduğu takdirde ABD, Avrupa vesaire imdadına yetişiyor zaten. Amerika geçenlerde 60 milyar dolar mı 90 milyar dolar mı ne hibe etti İsrail'e. Silah gönderiyor, mermi gönderiyor. İhtiyaçları olacak her şeyi gönderiyorlar. Artı İsrail'in zaten kendisi de teknolojik anlamda son derece gelişkin olduğu için birçok farklı alanda, sağlık alanında, teknoloji alanında üretimler yapıyor. Toparlarsak değerli arkadaşlar, burada ne Kurtubi ne de Taberi Yahudilerin aciz, sefil olmadıklarını elbette değinmemişler. Çünkü kendi yaşadıkları dönemlerde belki Yahudilerin durumu daha farklıydı. Ama şu bir gerçek ki Yahudiler Tarihin her döneminde neredeyse son derece zeki davranmışlar, son derece çalışkan oldukları için, ticaretle ilgilendikleri için her zaman arkalarında büyük bir destek bulmuşlardır. Dönem dönem sürülmüşlerdir, soykırımlara uğramışlardır, bunlar doğru ama bunlar dönemseldir. Çoğunlukla Müslümanların tamamından daha aziz, daha üstün, daha kudretli, teknolojik, ekonomik anlamda daha güçlüydüler. Günümüzde de öyleler. Hiç kimse onların Gazze'deki operasyonlarına müdahale edemiyor, karışamıyor, burnunu sokamıyor. Sadece çık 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 çak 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 ötüp duruyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok ki yapamazlar da zaten. Dolayısıyla burada tefsir alimlerinin ayeti bu yönüyle eleştirmesini, Allah'ın burada doğru söylemediğini ifade etmelerini beklememiz biraz zorlama olabilir. Çünkü günümüzdeki durumuyla onların yaşadığı dönemdeki durumu Yahudilerin farklı olabilir. Haliyle o dönemler daha zelil, daha aciz, daha güçsüz gözüküyor olabilirler. Bugün bu hususa değinmek istedim değerli arkadaşlar. Okuduğumuz bu ayetin tamamen geçersiz olduğunu, hatalı olduğunu, yanlış olduğunu net bir şekilde anladık. Yahudiler aciz değiller, zelil değiller, fakir, yoksul, teknolojiden mahrum, sağlıktan mahrum, aç, sefil değiller yani. Bunların tam tersinin olduğunu görüyoruz. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.